Merhaba kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz kıymetli hocalarım ilk defa e-okula kayıt yapmak olacaktır. Bu birinci sınıf olabilir, okul öncesi olabilir veya ortaokul beşinci sınıf öğrencisi olabilir. Bu kayıt işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu adım adım anlatacağız. Derse başlamadan önce sizden bir ricam, lütfen kanalıma abone olunuz. Yorumlarıma, videolarıma yorum ve beğeni paylaşmanızı istiyorum. Evet kıymetli hocalarım, MEBBİS üzerinden e-okula girdikten sonra ilkokul, ortaokul kurum işlemleri var kıymetli hocalarım. Burayı tıklıyoruz. Gelen bu sayfada sol alt kesimde kayıt işlemleri var kıymetli hocalarım. Burayı tıklıyoruz. Hemen kayıt işlemlerinin alt kısmında kayıt var, kayıt iptal var ve kesin kayıt var. Kıymetli hocalarım, kaydı tıklıyoruz. Gelen bu sayfada kıymetli hocalarım öğrencinin T C'sine giriyoruz kıymetli hocalarım. T C'sine girdikten sonra burada zaten görüyorsunuz turuncu bir e, buton var. Bu butonu tıklıyoruz. Öğrencinin bilgilerini girdikten sonra işte e, nedir? Babasının cep telefonu giydikten, girdikten sonra burada kaydetme işlemi var. Kaydediyoruz kıymetli hocalarım. Kaydettikten sonra kayıt işlemi bitmiyor. Ne demek? İkinci bir aşamaya geçiyoruz kıymetli hocalarım. Hemen kesin kaydı var. Kesin kaydı tıklıyoruz. Evet. Öğrencilerimiz burada kesin kayıt yapılmayan öğrenci. Kesin kayıt bekliyor. Kırmızı bir yazı gözükecek kıymetli hocalarım. Ne yapacağız kıymetli hocalarım? Oradan klasörü tıklıyoruz. Klasörde öğrenciye yeni numara vereceğiz ve yabancı dilini seçtikten sonra, yani öğrenciye numara ve yabancı dilini seçtikten sonra kaydet diyoruz. Kaydetme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Peki kıymetli hocalarım, öğrencilerimiz çok fazla olabilir. Öğrenci numaralarını sıraya bir düzen içinde vermemiz gerekiyorsa ne yapacağız? Hemen burada raporlar kısmı var. Bunu tıklıyoruz. Gelen bu sayfada kullanılmayan okul numara listesi var. Bunu tıklıyoruz kıymetli hocalarım. binden bin beş yüze kadar sırala diyoruz. Tamam diyorum. Evet. Kullanılmayan öğrenci numaraları buradan gösteriyor kıymetli hocalarım. Bir geri gelelim. Şuradan hemen geri geliyor diyorum. Bir daha geri gidelim. Evet. Şu sayfaya geldik kıymetli hocalarım tekrar. Bu sayfaya nasıl geldik bir daha gösterelim. Raporlar kısmı var. Onu tıkladık. E-kayıt, okul, kontenjan ve kayıt bölgeleri var kıymetli hocalarım. Şimdi e, öğrenci buraya geliyorsa kıymetli hocalarım bizim okulumuza, öğrencinin adresine bakmak zorundayız. Bizim okulda mı değil mi? Çünkü bizim okuldaysa ona göre kayıt yapacağız. Bizim okulun bölgesi içerisinde ise kayıt yapmanın bir anlamı yok. Şimdi bunun için e, ne yapmamız gerekiyor? E-kayıt, okul kontenjan ve kayıt bölgeleri diyor kıymetli hocalarım. Bu klasörü tıklıyoruz.
Gelen bu sayfada kıymetli hocalarım, benim okulum için, benim okulum için şu anda bu adresleri veriyor kıymetli hocalarım. Evet. Bu adresler içerisinde olan öğrencileri bu okula kaydedeceğim. Başka bu, bu adreslerin dışında olan öğrencileri kaydetme gibi bir yetkimiz yok maalesef. Evet kıymetli hocalarım. Ne yaptık? Numarayı verdik öğrenciye. Yabancı dilini seçtik. Ve artık numara verdikten sonra, yabancı dili seçtikten sonra kaydet diyoruz kıymetli hocalarım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kıymetli hocalarım. İyi akşamlar diliyorum.